Her tarafta misyonerlik var şu anda. Burası, bu coğrafya mutlaka ve mutlaka misyonerler tarafından takip ediliyor. Evet, biz de bu bölgelerde çalışmalar yaptık gelip, kürsü hocaları olarak. Bakın, bir rakam vereyim size. Selçuk'tan vereyim ben size. Hatta Didim'den vereyim. Didim'deki resmi rakamı söyleyeyim. Ben beş sene evvel orada bir araştırma yaptım. altı bin beş yüz tane ev İngilizlere satılmış, tapuları verilmişti. bin beş yüz tane tapu işlemi devam ediyor. İkişer kişi yaşasa on dört bin kişi. Ne oluyor diye belediyeye gittim, sordum. Tapudan bu bilgileri aldık. Kaymakam Bey'le konuştuk. En sonunda belediyede dediler ki bize müracaatta bulundular. Burada bir kilise yeri istiyorlar. Bize müracaatta bulundular. Biz burada bir kendi mezarlığımızı istiyoruz. Müslümanlarla aynı mezarda bulunmak istemiyoruz. Ve başka istekler. Evet. Talepler başladı. Çünkü bu vatanda yer sahibi oluyorlar. Yani İsrail'den doğum zamanı kadınları getirip Güneydoğu'da doğum yaptıranlar falan hiç anlatmıyorum bile. Çünkü o zaman sınırsız toprak alacaklar. Vatandaş oldukları için. Oralara hiç girmiyorum. Şimdi bakın, memleketin her tarafında misyonerler var. Size bir örnek göstereyim. Yehova'nın şahitleriyle hiç karşılaştınız mı burada? Bir göreyim kaç kişi? Ankara'da. Bakın İzmir'de falan o kadar açık anlatıyorlar ki, dağıtıyorlar ki bunları. Dergileri. Dergileri. Geçen gene anlattığım bir yerde Selçuk Müftümüz de camide cuma namazında konuşuyor. Diyor ki işte bu Yehova'nın şahitleri dergi dağıtıyorlar vesaire filan. Bunlardan bahsediyor. Cuma vaazı. O sırada işte böyle caminin kapısından gelmişler. Yan taraftan dizilmişler. İçeriye cuma namazına giren cemaate bu dergileri dağıtıyorlar. Ya siz ne yapıyorsunuz diye soruyorlar cemaattekiler. Hoca sizden bahsediyor içeride. Şu dergilerle ilgili bir şey söyleyeyim. Bir toplantılarına katıldığımda, büyük toplantılar yapıyorlar İzmir'de. Orada bir yaşlı kadın ayağa kalktı şöyle platformda. Dedi ki, bir gün dedi işte bir taksiye bindim, dergilerden bir tanesini verdim. Şoför bana döndü şöyle dedi ki, ya teyze Allah aşkına sen bu işlerden ne zaman vazgeçeceksin? Ne kadar çok yaptıysa o, yani o taksi şoförüyle bu işin kaç kere karşılaştıysa siz anlayın yani. Böyle çalışıyorlar, kapı kapı geziyorlar. Sonuç ne oluyor? Bakın, şu dergiden size bir rakam vereyim. Böyle basit bir şey mi bu? Şu dergiyi bir seferde elli milyon basıyorlar.
Bu rakamlar anlaşılır rakamlar değil. elli milyon basıyorlar. Ve iki yüz elli dilden fazla dilde basıyorlar. iki yüz elli dilden fazla dilde bir seferde elli milyon basıyorlar. Ve sonra ne yapıyorlar? Bunu dağıtıyorlar. Dağıtıyorlar. Ne kadar zamanda bir basıyorlar şu dergiyi? altı ayda. Ne kadar? üç ayda. on beş günde bir sayı çıkartıyorlar. Ya şu da öbür dergileri. Bu da o kadar çıkıyor. Bunlar şimdi İzmir'de her yerde karşınızda. Sahilde çıkıyorlar, karşınıza dağıtıyorlar vesaire. Bir takım işte bulunduğunuz meclislerde bunları bırakıyorlar okunsun diye. Gelmez demeyin. Gelirler, kapınızı çalarlar. Çalmazlarsa çocuğunuzu çalarlar. Çalmışlar. Sadece onlar değil, pek çok misyoner grubu çalışıyor Türkiye'de. Mesela İl müftülüğüne getirmişler İzmir'de. Anne baba ağlıyor. Yanlarında taze bir kız böyle daha üniversite birinci sınıfta. Anneleri de ağlayıp duruyor. Niye ağlıyorsunuz? Ben de oraya gitmiştim tuhafken. Dediler ki biz kızımız üniversiteyi kazandı. altı ay önce Bursa'ya gönderdik. Şimdi geldi Hristiyan olduğunu söylüyor. Onu üniversite kaptılar. Oradalar. Çalışıyorlar. Böyle çocukları getiriyorlar. Bu Türkiye'de bizim kültürümüzde bizim içimizden birisi olarak yetiştiriyorlar. Hiç anlayamıyorsunuz. Arkadaşlık yapıyor. Kimin arkadaş yaptığını bilemiyorsunuz. İş olup bittikten sonra size geldiklerinde ancak anlıyorsunuz. Var mı etrafınızda böyle Hristiyan olan, başka dine geçen? Bak ben size örnekler göstereceğim şimdi. Evet. Sıkılıyor muyuz? Bir sıkıntı var mı? Peki. Amcacığım nasıl arka taraf? Peki devam ediyoruz. İyi. İyi. Ha, bir yere alalım. Bir alkış. Kime? Meleklere alkış, bana değil. Benim de ayarımı bozmayın şimdi. Peki. Kapı kapı dolaşıyorlar. Sonra bakın şimdi görüyorsunuz ulu orta İncil dağıtıyorlar. Bedava, bedava. Kamyonu getirmişler, dayamışlar, dağıtıyorlar işte. Bunlar onların fotoğrafları. İşte özel dersleri veriyor gibi görünüyorlar. İçeride misyonerlik yapıyorlar vesaire. Sonra mesela bakın bakalım ne işi var bunun? Çocuklarla oynuyor. Nerede? Van'da, şurada, burada. Sonra ben araştırdım bu Didim'de ne yapıyorlar bunlar diye. Didim'de birkaç gün kalıyorlarmış, gidiyorlarmış, başka bir grup geliyormuş. Ha, evler aslında paravan olarak kullanılıyor. Nereye gidiyor bunlar diye takip ettiğiniz zaman bunlar doğru doğuya ve güneydoğuya gidiyorlar. Ya hani siz turist olarak gelmediniz mi? Ne yapacaksınız orada güneşin altında? Oranın da kendine göre gezecek yerleri var, ayrı konu. Ama gidin canım, Antalya'ya gidin, denize girin. Yok. İş başka. Evet. Öyle şeyler yapıyorlar ki, bakın bunlar hep tespitlerimiz bizim.
Yaşlı kadınları bizim o genç çocuklarımıza musallat ediyorlar. Didim'de gözlerimizle gördük. Orada yazın çalışmaya gelen o doğudan, güneydoğudan gelen benim o güzel kardeşlerime kadınları musallat ediyorlar. Ondan sonra bunlar kiliseye evleniyorlar diyor yaşlı kadınlar. Sonra onları yurt dışına falan götürüp bir işlemden geçirip geri getiriyorlar. Anlaşılıyor mu? Ah ablacığım ah. Ah ablacığım. Evet. Sadece bakın Hristiyanlar mı? Şimdi bu da başka bir şey. Bu da Budist diyelim. Türkiye'de o kadar çok şey var ki şu anda. Bir de size Budistlerden örnek vereyim. Bakın bu da Budist. Burada meditasyon falan yapanlar var mı? Meditasyon, yoga falan böyle. Reklamları var. Sizin o yoga dediğiniz şey aslında Hinduizm'de ve Budizm'de ibadettir. Evet, yoga ibadettir. Hint dinlerinde. Şimdi İzmir'de, ben İzmir'de örnek vereyim. Bir sürü Alsancak'ta meditasyon merkezi ve yoga merkezi var. Sabahleyin zaten Karşıyaka'ya falan giderseniz böyle onların böyle başlarındaki üstadlarıyla sahilde yoga yaptıklarını görürsünüz. Ne yapıyorlar? Hinduizm'deki ibadeti yapıyorlar. Bakın şimdi geçenlerde bir şehidimiz vardı. Allah rahmet eylesin. Şehidimizin eşi, şehidimizin eşi arkasından bir dua yaptı. Herkesin dikkatini çekti. Bu nasıl dua diye. Sonradan anlaşıldı ki şehidimizin eşi Budizmi benimsemiş, Budist olmuş, eşinin arkasından Budizme göre dua ediyor. Bu memlekette Budistin ne işi var? Bu memlekette çocuklarımızı Budist yapıyorlar. Yani Buda'nın heykelinin karşısında eğilip kalkıyorlar. Bakın şimdi işte Ankara'da belediye başkanlığına müracaat eden bir Budistin görüntüsü. Gitmiş böyle dolaşıyorlar. Gitmiş demiş ki ben öldükten sonra dinime göre, yani Budizme göre beni yakın. Bizimkiler tabii o dersi çalışmamışlar. Kitabın ortasından gelince sonra şaşırmışlar. Demişler ki bu nasıl bir şey? Yani buna cevap yok tabii. Hele bir öl gel de ondan sonra bakalım demişler. Evet. Şimdi bunlar yollarda yapılan yogalar. Evet. Şimdi bir görüntüye bakalım. Burada ne oluyor? Şimdi hanımlar oturmuşlar, mescitte tesbih çekiyorlar. Keşke öyle diyebilseydim. Ama değil. Grup halinde oturmuş bizim ablalarımız görüyorsunuz. Orada yoga yapıyorlar, meditasyon yapıyorlar. Bakınca da görüyorsun tesbih çekiyor gibi geliyor insan. Kimi nasıl nasıl aldatıyorlar görüyor musunuz? Nasıl kapıyorlar? Yani çok merakla izlediğinizi görüyorum o resmi, biliyorum. Ama bakılacak resimler bunlar. Ya evet. Şimdi Bunlar kiliselerden aldığımız resimler. Çocukları görüyorsunuz. Buradaki çocukları görüyorsunuz. Evet. Buradaki anne babaları görüyorsunuz. Oradaki anne babaları görüyorsunuz. Herkes hür. Yani herkes dilediği gibi yaşamakta serbest. Değil mi? Yani ona yasalarımız müsait. Biz sadece gösteriyoruz. Ve bu Yahova Şahitlerinin İstanbul'daki toplantılarından, yani Türkiye'de yok değiller. İşte görüyorsunuz, Türkiye'den manzaralar gösteriyoruz size. Anayasanın maddeleri onlara bunu yapmalarının mümkün olduğunu söylüyor. Bizim onlara sağladığımız ülke olarak imkanları Avrupa Birliği, evet, uyum yasaları övüyor. Bize bu yazıları sık sık gönderiyorlar. Siz çok güzel ülkesiniz falan. Evet. Peki misyonerler kimlerle ilgileniyor? Bir bakalım. Bu adamlar kimlerle ilgileniyor benim bu gösterdiklerim? Şimdi ona bakalım.
Müslümanlarla.
İşte en başta bunlarla ilgileniyor. Ne yapıyorlar?
Burayı.
Hurafenin içine düşmüş insanlarla uğraşıyorlar önce. Batıl inançları olan insanlarla uğraşıyorlar önce. Yani ne yapıyor? Mezarın etrafında çocuklara tavaf yaptıran işte bir ebeveyn. Alttakinin üsttekine ne faydası varsa, kendine faydası olsaydı. Evet. Ve bu işte hurafe. Yani bunlar hep, onlar hep Türkçe yazılar, merak etmeyin. Türkiye'de Selçuklu ama Türkçe yazılar. Böyle bir görüntü koydum, aklıma geliverdi. Bu ne? Burada öyle şeyler yoktur diye rahat gösteriyorum.
Adam ya.
Yok değil mi? Evet. Yani böyle insan hakları konusunda sıkıntıları olan coğrafyalara yöneliyorlar. Oradaki o bir takım işte ezik olan, baskı altında olan insanlara onlara yeni bir çıkış noktası ve bir kapı açıyorlar, gösteriyorlar. Sonra işte bir takım ulu orta şiddetler. Bunlar onlar için hep nedir? Birer fırsattır. Peki böyle bir şey var mı? İşte görüyorsunuz. Bu çocukların bütün bu gördükleri şiddet, baskı sonucunda nereye gideceklerini düşünüyorsunuz sonuç itibarıyla? Yani bunların aileleriyle ilgili, değil mi? Yani bir problemler olduğu belli ve bunlara el atıyorlar. Başka ne var? Merhamet etmeyene Allah da merhamet etmez deyip geçtim oraya. Sonra başka bir şey daha göstereyim. Bunlar ne? Hiç karşılaştınız mı? Ülke insanımızın bir kısmının manzarası. Evet. Hani yaratıldığı şeye bakmaz da sonra bir de apaçık düşman olur diyor ya Allah Teala. İşte bunlar onlar. Ya şimdi burada bir ne diyor Necip Fazıl Kısakürek? Diyor ki dinde zorlama yoktur. Herkes özgürdür elbette. İsteyen dünyada pişer, isteyen ahirette. Herkes nerede pişecekse orada pişsin.